Bu köyün cevherleri bitmek bilmiyor efendim. Yine bir biz hazine bulduk. O hazineye bakalım neler söyleyecek. Merhaba amca, önce bir tanıyalım sizi.
Merhaba, merhaba. Ben Ali Güler, emekli öğretmen, Gedikli köyündenim. Bu köy 1948'de kurulmuş, 48 doğumluyum. Bu köy benimle yaşıttır. Bu köy 1948'den önce Göçebe köyü, Yörük köyü, Antalya, Belkıs, Çakış yörelerinde kışlamışlar. Yazları da yaylak olarak bu Gedikli yaylasına gelmişler. 1955 yılında mı okulun yapılışı, 55 yıllarında işte okul yapılmış ve ilk öğrencisi benim. 6 yaşında girdim, okula girdim bile bilmiyorum. Bir numaralı öğrencisi de benim, ilk emekli öğretmeni de benim, ilk memuru da benim, öğretmen olan benim. Köye dönüş var. Şimdi tüm emeklilerin evi vardır burada. Yani dışarıda kalma yok. Genelde yani ne diyeyim sana, dışarıda Gedikli olarak evi varsa bile mutlaka burada da vardır. Yani mutlaka buraya gelir, 10 günde olsa 15 günde olsa evinde yatır, burada havasını atar gider.
Bak ne güzel söyledi. Evinde yatar, havasını atar gider.
Tabii burada stres atar burada.
Yani benim <laughs> ben stresimi atarım, evimi de yaptım, havamı da atarım diyor.
Anamasın yedikleri, çatal öter düdükleri, yavşanlı ince beli, görmez oldum, görmez oldum. Sindelimin ovasında, koyunlarım kuzusuyla, selam söylen kukkuklara, ötmesinler garip garip. Kukkuk bir kuştur. Kaşıkçının dereleri, siyah çadırdır evleri, tatlı tatlı kuş sesleri, duymaz oldum, duymaz oldum. Yayla denmez deve boynuna, çiçekli'nin soğuk suyuna, Gedikli'nin tatlı huyuna, doymaz oldum, doymaz oldum. Yani bu köyde bazı önderliğim vardı. İlk fotoğraf makinesini getirip bu köyün fotoğrafları çeken hep benimdir.
Bir de bu köye ilk televizyonu da siz getirmişsiniz.
Ha, televizyonu ilk köye kuran benim.
Bir anlatsana, vallahi sohbet ederken uzaktan duydum.
Ha. 1969 yılında Isparta'da vitrinde millet birikmiş bakıyor böyle vitrine. Ulan ne var burada dedim, ben de sınavlara giriyorum, öğretmen okulu sınavlarına. Bir baktım ki siyah beyaz içinde bir adam konuşuyor. Kutunun içinde adam konuşuyor.
Bu adam ne?
Ya bu ne dedim ya. Biri dedi ki bu Ankara'da konuşuyor, biz burada görüyoruz bunu dedi. Ya nasıl görüyoruz işte, hiç görmedik ki, bilmiyoruz yani. Ondan sonra televizyon <laughs> işte anlaşıldı, Ankara'daki konuşan kişiyi burada görürüz derken ben tayin oldum hemen o bir ay içinde. Buraya Şarkikaraağaç Salur'a tayin oldum. Ve ondan sonra garaja vardım, siyah beyaz televizyon gelmiş. Dedim ki bizim köyde kurulursa, çekerse bir kuralım dedim. Adam geldi bir denedi, çekti. Ve ilk televizyonu getirdim. Ama köyden bıktım o sandım. Köy akşam televizyona bakacağız diye, adam göreceğiz diye. Ankara'da adamı yığıldı.
Şimdi izliyorlarsa var ya, keşke gitmeyeydik onun evine diyorlardır.
He. O <laughs> derler yok, hep akrabam zaten, kovsam gene gelir.
Ya bir de öyle bir şey var.
He. İşte bir gün bak hiç unutmam. 80 yaşında bir adam var burada, Ahmet Onbaşı deriz. Sabah saat 4'te falan beni uyandırdı gece. Ben bir şey var zannederim. Amca ne var dedim. Ya dedi boks maçı varmış. Mehmet Ali Kılay.
Bir de boks maçı var dedi. Ona bir bakalım. Açtık hakikaten baktık yani. Gece saat 3 beni kaldırdılar. Gece boks maçına baktık, hiç unutma ya. <laughs> Böyle işte bu hayat böyle geldi ama şimdi her şey var ama geçmişimiz çok rezil geçti yani. Evet şimdiki Gedikli yani ne diyeyim Isparta'nın örnek köylerinden biridir. Süper bir köy oldu. Honamlı Aşireti'nin Akşehir Cankurtaran köyü, Senirkent Akgeçili köyü, Bursa bölgesinde var. Adana İmamoğlu bölgesinde var. Antalya Çakış köyü Ötkünlü adıyla bak adıyla Ötkünlü olarak geçer. Orada var mahallemiz. Çok yaygın bir şekildedir yani. Bu şekilde Gedikli köyü çok yaygındır.
Polatlı'ydı.
En az en ufak bir şeyde, düğünde, bayramda birleşmesini çok iyi bilir. Akgeçili de gelir, Akşehir Cankurtaran da gelir, Antalya'daki de gelir. Bir anda toplanırlar yani. Bir gün içinde hepsi bir araya gelir.
Görücü usulü mi evlendiniz?
Efendim?
Görücü usulü mü?
Yok yok, görücü usulü değil, buradan resmen düğür gönderdim aldım.
Sevdiniz mi?
Sevmesem alır mıyım ya? Dışarıdan biriyle evlensem beni beğenmez, bu eve gelir şimdi ben bununla ayrılırım diye köyden aldım.
Bundan mı aldın yoksa almayacak mıydın?
Tabii yok yok sevdim ya köyden. Şimdi dedim beni bilir, ailemi bilir.
Vallahi duyar bu.
Hiç yabancılık çekmeyeyim, huzursuz olmayayım diye. Huzursuz olmamak için köyümden evlendim. Dün 25 Ocak'ta burada başladım. O zaman ata bindiriyorlardı gelini. Ben dedim ki bir değişiklik olsa bunu otobüse bindireyim dedim. <laughs> Gül vallahi bak. Yenişehir Bademli'nin belediye otobüsünü çağırdım. Orada arkadaşlarım var. Davulcu, zurnacı oradan koca bir otobüs getirdiler. Belediye otobüsünü. Gelini 25 Ocak'ta otobüse ben bindirdim. Bu köyde ilk arabaya ben bindirdim. Otobüse, otobüse. <laughs> O zaman atına gidiyordu. <laughs> Burada akşam gider mesela ben örneğin gider evde yatır uyurum. O vallahi gece 12'ye kadar süt pişirir, yoğurt yapacağını diye uğraşır, ekmek yoksa ekmek yapacağını diye uğraşır.
Allah bir yastıkta kocasın diyoruz. Allah razı olsun.